Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Gökhan Ateşeli e, arkadaşımız e, Aborjin agamızla birlikteyiz. Sizler için birkaç hap bilgi e, alacağız. E, Gökhan Bey buyurun.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Mamicim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir bala gidiyorsunuz. on tane yirmi tane kovanınız var. Şimdi bölgeye gittiniz, arıları indirdiniz.
Evet.
Deriz ki bir beş dakika on dakika bir arı dinlensin, sakinleşsin. Ondan sonra arının uçuş kapaklarını açarız.
Evet.
O yere geldiğiniz zaman, indirdiğiniz zaman bakarsınız ki bu üç uçuş kapağı kapalı olduğu halde üstünde arı görürsünüz.
Evet.
Arılar vardır.
Hı hı.
İlk başta arıcı karıştırır, acaba kovanda kaçak mı vardı da arı dışarı çıktı bilmem ne diye düşünür ama oradaki sorun şudur. O, o bölgedeki arılar bir, bir kovan ilticası yapmak istiyor. Başka bir kovana girmek istiyor veya da o bölgede arı yok, yani daha doğrusu bal yok. Arı bunu düşünür. Kapat.
Evet, şimdi bu konuyu bir daha anlay- e, tekrar alalım.
Şimdi arkadaşlar kovanı götürdük.
Evet.
Mesela frene, çama, bilmiyorum. Benim çam tecrübem yok. Gittim sadece de bulundum da bilmiyorum. Frene götürdük. Kovanı yere koyduk.
Evet.
beş dakika dedik. Arı bir dinlensin, sakinleşsin, hırçınlığı gitsin dedik. O arada tam böyle kovanın kapağını açmaya gidiyoruz.
Evet.
Giderken bir baktık ki bu ön yüzünde, kapağı açmadan ön yüzünde arılar var.
Yani dıştan.
Da işte farklı farklı arılar var. Yani o bölgedeki buna arılar gelmiş, bunun üstünde duruyor.
Evet. Evet.
Şimdi arıcı şunu düşünmesi lazım. Bir, o bölgede gıda sorunu var. Yani pren var ama yeterli değil diye düşüneceksin.
Evet.
İkincisi de arılar e, yeni bir kovan arıyorlar. İltica yapmak istiyor. Yani oğul çıkmak istiyor gibi.
Yani oğul mu? Evet.
Yani oğul da denir, her şeyde. Yani mantığı budur.
Göç.
Mantığı budur. Buna dikkat ederseniz gayet iyidir. Mesela örneğinde sonbaharda beslemeni yaptın yaptın. beş çıta kapalım var. İşte pürene gidecek olan sekiz, sekiz çıta dokuz çıta da kapalıstır ki bal almak için gider. Ama sen e, dört çıta beş çıta, çıtayla pürene gitmişsin.
Evet.
Hem arıyı beslemişsin hem pürenden bir şeyler gelmiş. Baktın, kovanı açtın.
Evet.
Şu içe gel Mami. Arılar şuradadır.
Evet.
Ama bakarsın şu dip tahtasının üstünde beyaz beyaz bir şeyler görürsün.
Hı hı.
Ya bu nedir, bir şey mi oluyor diye düşünürsün. Aslında arı gelen pürendeki balı koyacak yer bulamamıştır. Kursağındakini de çıkartmak istiyordur.
Evet. Hı hı.
Yer olmadığı için de bunu aşağı dip tahtasına düşürür. Arıcılar bunu bilmezler.
Hı hı.
Ama arı en sonunda çünkü mum öremiyor, süte kullanamayacak, hiçbir şey yapamayınca arı mecburen bu mumların hepsini ufak ufak aşağıya düşürür, atar, kurtulur.
Evet. Hı hı.
Çünkü koyacak yer yok, rahatsız olur, bir şey olur, aşağıya düşürür. Bunu da anlattıktan sonra şimdi pürene gidecek olan arıcı arkadaş şunu bilmesi çok önemlidir. Arıyı götürüp orada besleyecek mi? Arıyı oraya götürüp bal mı almak isteyecek?
Hı hı.
Bunu hesaplaması lazım. Arıyı geliştirmeyi düşünüyorsa yani üç çıta dört çıtayla buradan küçük bir koloniyle oraya gider. Orada arıyı geliştirmeye başlar. Yani bal geliyorsa bir tane petek atar, kabartılmış bir şey yapar. Arıyı orada ballandırır, stoğunu yaptırır, kışlatır. Ama arkadaş pürenden bal almak istiyorsa Temmuz ayından sonra, kendi bölgemiz Temmuz ayından sonra arısını güçlü tutmak zorunda. Beslemek zorunda. Arıyı böyle bir yere getirecek ki güçlenecek.
Hı hı.
altı, yedi, sekiz çıta olacak ki arı pürenden gelen balı üst kata taşısın. Bunu yaparsa arıcı pürenden bal alır. Ama işte sorun genelde kimse pürenden fazla bal almak istemez. Arıyı geliştirmek ister. Yani geliştirmek neyse stoklamasını yapar. Masraftan kurtulmak ister. İlacını yapar. Ondan sonra arısını kışlatır. Ama pürenden bal almak çok önemlidir. Çünkü püren balı kahvaltılık bir baldır ve inanılmaz derecede talebi olan bir baldır.
Değerli bir baldır.
Değerli bir baldır. Yani insanlar bir kavanoz alır, arkadan üç dört kavanoz daha gelip isterler. Ama insanların, arıcı arkadaşlar sadece arıyı geliştirmek amaçlıdır. Pürende şeyde de, kanolada da aynıdır. E, arıyı zayıf getirir, geliştirir. Yani arıyı çoğaltır, petek sayılarını çoğaltır, geri döner. Aslında pürenden bal almak çok önemlidir. Çünkü yarın bir gün herhangi bir sorun olduğu zaman o balı kullanabilir.
Evet.
Ama Türkiye'de kanola balı önemli bir bal olarak görülmüyor. Fazla da satışı da yoktur.
Özellikle
Sadece beslemek amaçlı ama genelde de arıcılar onu da kullanmaz.
özellikle e, kışlık stokları için e, püren balı, sonbahar püreni.
Çok önemlidir. İnanılmaz arıyı çok acayip derece kanolada da pürende de arı çok güzel getirir. Yani inanılmaz doldurur ama işte sonuç, sonuç sorun şey. Arıcımız güçlü arıyı oraya getirmiyor.
Bir de pürene gitmeden önce e, arıcının e, püren bölgesini Gidip ziyaret etmesi gerek.
Ziyaret etmesi lazım. Yağmur, e, ne kadar yağmur yağdığını takip etmesi lazım. Ağustos ayında yağmurun ne kadar yağdığını ve ondan sonra püren başlamadan önceki periyotta kaç kere yağmur yağdığını mutlaka bilmesi lazım. Yağmur yoksa püren olmaz. Püren yanar derler.
Hı hı.
Sorun yaşar arıcı. Oraya gittiği zaman mesela bilmeden gitse bile mutlaka çıta başına iki buçuk litre verecek. Şerbeti verecek. Arıyı hazırlayacak orada, yani orada besleyecek.
E, gider gitmez
Ama bunu da yapma, gider gitmez bir şey yoksa zaten arıyı orada kışlatacaksa, bırakacaksa sıkı bir besleme yapacak.
evet.
Yumurtayı attıracak, açtıracak. Ama hiç karlı bir şey değildir. Tekrar kendi arılığına dönerse, oradan da gelenle birlikte yaparsa daha mantıklıdır.
Yani Püren bölgesine örnek veriyorum. Püren bölgesine daha önceden gittiği yağmurlar var. Gittiği zaman da arısını bekleyecek, besleyecek.
Besleyecek. Bir bardak verir vermez.
Ee,
O arıcıya bağlı. Kimisi ben şimdi püren bölgesine diyecek çuvalla şeker mi götüreyim, su mu götüreyim der. Der ki bir kek atayım der.
daha sonra püren balonun, e, püren çiçeğinin açmasını bekleyecek.
Hı hı.
Ee,
Zaten oraya, arıcı oraya gittiğinde zaten açmış olur. Gidip orada kimse önceden bekletmez. Hazırlık yaparlar. Önce mesela eski yaşlı arıcılar abiler vardır. Onlar bir kontrole gelir.
hı hı.
Bakar. Ondan sonra telefon trafiği başlar. Ahmet bak açacak, bak haberin olsun. Eli kulağında diye bir laf başlar pürenciler arasında. Ondan sonra da oraya gittiğinde çok güzel polenin, e, pürenin açtığını görürsün.
Ne kadar ne kadar süre devam ediyor püren e, çiçekleri?
Bayağı devam eder. Ondan sonra şey başlar. E, koca yemiş başlar.
Hı hı.
Koca yemiş bittiği zaman da zaten arı artık kışlamaya geçmiştir. Koca yemiş balı biraz acıdır.
Hı hı.
Yani pek müşterisi azdır onun. Ama püren balı iyidir. Yani bayağı pürende müşterisi var.
Koca, koca yemiş balı da e, Yalova'da var zaten. E, özellikle e,
Var. Koca, koca yemiş var. Yalova'da var.
bayağı yavruya yatıran bir bal.
Hı hı.
Özellikle e, kış döneminde.
Son balıdır o işte. Arını hem stok yapar hem yumurtlattırır.
Evet, e, arıların, kış arılarının Mart'a çıkması için, Şubat'a Mart'a e, genç yavruyla çıkması için önemli bir e, nektar kaynağımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Nektar kaynağı. Ama fazla da giden yoktur. Kendi bölgemde Yalova, işte benim burada püren vardır, koca yemiş vardır. Fazla hareket etmezler. Ama bence gidilmesi çok önemlidir. Yani güzel bir stok yapar.
Gidilmezse ziyan olur.
Hı? Tabii gitmese ziyan olur ya.
Gidilmezse bazı ziyan olur.
Boşa akacak yani.
Evet, yağmur vuracak.
Dışarıdan geliyorlar mesela bizim gittiğimiz yere e, dışarıdan arıcılar gelip, başka illerin arıcıları gelip buradan yararlanıyor.
Mil,
Tabii gelip gel milli seyahat de adamın gelmesine de zaten kimsenin bir şey dediği yok.
milli servetimiz resmen.
Hakkıdır, gelebilir. Biz adamların merasına nasıl gidiyorsak onlar da bize gelebilir. Ama biz pek değerlendirmiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey.
Rica ediyorum.
Bugün kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
İyi günler efendim. Sağ olasın.
Maske mutlaka takıyoruz.
Tamam.
Korona şu anda biraz had safhada. Tekrar teşekkür ederiz Mamiciğim. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.